Ee, tabii ki e, bu suçlar, yani kişilik haklarına saldırı, e, sosyal medya üzerinden gerçekleştiren suçlar vesaire, bunlar medeni hukuk, bilişim hukuku, fikri mülkiyet hukuku, ceza hukuku alanlarında e, hüküm altına alınmış. Burada kişiye karşı işlenen suçlar mevcut. E, topluma karşı işlenen suçlar ve devlete karşı işlenen suçlar mevcut. Bu, bu anlamda mesela topluma karşı işlenen suçlarda halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama. E, bu aslında bir maymuncuk anahtarı gibi bir hüküm. E, her kapıyı açar. E, bunun e, cezada ve suçta belirlilik ilkesine aykırı olduğu yönünde eleştiriler mevcut. Niye böyle bir eleştiri mevcut? Çünkü neyin e, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ettiğini e, bilemezsiniz. Bunun bu anlamda belirlilik ilkesine uyulması gerekiyor. E, yine bu anlamda e, tabii ki birçok insan suçsuz yere e, bu hükümden dolayı cezalandırılabiliyor. Ee, yine burada kişiye karşı işlenen suçlarda özellikle kadına karşı şiddet, e, cinsel taciz e, vakalarıyla, e, cinsel suçlarla gerçekleştiriliyor. Bu anlamda bu önemli. E, ve işte cinsel taciz bu aslında e, siz böyle bir suçu işlediğinizde sadece cinsel taciz suçunu işlememiş olabilirsiniz. E, mesela teşhircilik suçunu işlemiş olabilirsiniz. Fakat ceza kanununda fikri içtima denen bir hüküm var. E, bir fiille birden fazla suç işlendiği zaman e, en ağır cezayı gerektiren hükme göre cezalandırırsınız. Kişilik hakkı, kişinin hak süjesi olarak herkes tarafından tanınmasını istemek ve bu sıfatla itibar görmek konusundaki menfaat ve yetkileri, kişinin korunmaya değer bulduğu hukuki, bedeni ve manevi nitelikleri varlıklarının tümü üzerindeki hak. Bu kişilik hakkından niye bahsediyorum? Ee, aslında bu cinsel taciz, hakaret suçu e, veya sizin hesaplarınıza erişme falan gibi e, şeyler kişilik haklarına saldırı olarak e, anılıyor. Kişilik hakkı mutlak haklardandır. Mutlak haklar herkese karşı ileri sürülebilir. Mutlak haklar için bir e, hukuki, yani korunması için bir hukuki normun e, da var olmasına gerek yok. Mutlak haklar şöyle düşünülür Türk ve İsviçre hukukunda. E, temel davranış normlarıyla zaten e, korunuyor olarak gözükür. Bu anlamda e, başka bir hukuk normunun ihlal edilmesine e, gerek yoktur kişilik hakkına saldırıların mevcut olması için. E, Medeni Kanun yüz yirmi şey yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve Borçlar Kanunu elli sekiz ile kişilik hakkı güvence altına alınmış. Yine Anayasa madde yirmi fıkra üç hükmü, e, Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ve Türk Ceza Kanunu'ndaki ilgili e, suçlar bu anlamda bunları koruma altına almış bulunmakta.
K V K K aydınlatma metnini dikkatle okulmalı ve neye açık rıza verildiğinin farkında olarak paylaşım yapılmalıdır. Siz bir sosyal medya hesabı oluştururken e, genellikle size bir aydınlatma metni sunarlar. Aslında bu tam olarak bir sözleşme niteliğinde olmasa da e, ileride doğacak uyuşmazlıklarda sizin neye onay verdiğiniz e, baştan sizin önünüze konulur. E, bu anlamda e, bunların maddelerini tek tek dikkatlice okumalı ve ona göre e, onay verilmesi gerekir. Yine Medeni Kanun yirmi dört e, şöyle demiş: hukuka aykırı olarak kişilik hakkına saldıran kimse hakimden saldırana bulunanlara karşı korunmasını isteyebilir. E, bu anlamda hukuka aykırı olarak kişilik hakkına saldıran e, saldırıları e, koruyor bu hüküm. E, madde yirmi üç hükmü ise kişinin kendi rızasıyla girdiği hukuki işlemlere karşı kişilik haklarını ku- kullanıyor. Nedir bu hukuki işlemler? E, sözleşmelerdir. E, yirmi dörtte bu anlamda e, şöyle davalar mevcut. Hakimden saldırının tehlikesinin önlenmesini, yani önleme davasını, saldırıya son verilme davasını e, veya e, saldırının tespiti davasını e, açabilirsiniz. Hakimden bunu isteyebilirsiniz. E, saldırının tespiti niçin önemli? E, Borçlar Kanunu elli sekizde e, kişilik hakkı, hakkına yapılan saldırılar sonucunda meydana gelen e, manevi tazminat için önemli olacaktır. Şimdi Borçlar Kanunu elli sekizde bu anlamda manevi tazminat e, istemenizi sağlıyor. Fakat bunun için bu kişilik hakkının aynı zamanda e, haksız fiil oluşturması gerekiyor. Haksız fiil bir, bir sürü çeşit e, haksız fiil var. Bu anlamda ben sadece olayı anlamanız için e, genel kusur sorumluluğundan bahsedeceğim. Borçlar Kanunu kırk dokuzda düzenlenmiş. Kusurlu ve hukuka aykırı bir fiille başkasına zarar veren bu zararı gidermekle yükümlüdür diyor. Bu anlamda e, kanuni tanımdan e, haksız fiilin unsurlarını kusur, hukuka aykırılık, bir fiilin bir zararı mevcut olması ve bu fiille zarar arasında illiyet bağı, nedensellik bağının e, bulunması gerekiyor. Bu hukuka, hukuka aykırılık az önce bahsetmiştim. Mutlak haklar söz konusu olduğunda ayrıca bir hukuk normunun ihlal edip edilmediği araştırılmıyor. Fakat yine her durumda bir hukuk normu ihlal edilse de e, veya mutlak haklar söz konusu olsa da e, bir hukuka uygunluk sebebi var mı yok mu bunu araştırmak gerekir. Eğer hukuka uygunluk sebebi yoksa varsa e, bu tür e, haksız fiil niteliğindeki şeyler veya suçlar oluşmayacaktır.
E, bu anlamda hukuka uygunluk e, nedeninde mesela e, Ma- Medeni Kanun yirmi dört anlamında kişilik hakkına saldırılarda hukuka uygunluk bahsedilmiş madde yirmi dört fıkra ikide. Ee, eğer kişilik hakkı zedelenen kimsenin rızası daha üstün nitelikte özel veya kamusal yarar ya da kanun verdiği yetkinin kullanılması sebeplerinden biriyle haklı kılınmadıkça kişilik haklarına yapılan her saldırı hukuka aykırıdır. Burada e, hukuka uygunluk e, sebepleri sayılmıştır. Kişilik hakkı zedelenen kimsenin rızasından neden bahsedilmiş? Çünkü e, yine madde yirmi üç hükmünde de kimse özgürlüklerinden vazgeçemez veya onları hukuka ya da ahlaka aykırı olarak sınırlayamaz demiş. Bu anlamda karine olarak kişilik haklarına yapılan her türlü saldırı, yani hukuka uygunluk sebebi mevcut değilse e, saldırıdır. Hukuka aykırı bir saldırıdır. Yine e, sosyal medya üzerinden, dijital e, zeminler üzerinden en fazla işlenen suçlardan biri haberleşme gizliliği ihlali. E, bu, bu anlamda mesela sizin e, Instagram'da direct message e, kutusunda yaptığınız konuşmalar bazen e, story'nizde paylaşıyorsunuz. İşte bu anlamda bu da haberleşme gizliliği ihlali suçunu oluşturuyor. E, tabii bu size e, dediğim gibi az önce de bahsettim. E, bir sosyal medya bir ahlaka aykırı ve, ve veya suç e, oluşumu konusunda e, insanları hani bu yönde e, tetiklemiyor. E, insanlar daha güvenli ve e, ahlaka aykırı veya kanunlara aykırı iş yapmadığını e, düşünüyor. Bu anlamda bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.